Videodaki mekana hiç benzemiyor burası. Vakit kaybetmeden gidelim.
Tamam olur abi. Beyler çıkıyoruz hadi.
Dur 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 dur. Tuzak var, kımıldama. Çıkalım hadi, sakat burası. O ses neydi?
Galiba bir şeye bastım.
Sakın çekme ayağını, sakın çekme. Hareketsiz kal.
Mayın mı o?
Öf, mayın. Verdiğim adrese bomba imha ekibi yolluyorsun, çok acil.
Bomba imha mı dedin komiserim?
40 kere söyletme kızım, hadi.
Anlaşıldı.
Beyler siz çıkın.
Yok komiserim, böyle iyi. Biz ne yapabiliriz komiserim?
Tamam o zaman bana ağır bir taş getirin.
Tamam.
Hadi.
Tamam komiserim.
Abi bomba imhayı beklemeyecek miyiz?
Beklemek riskli. Tut şunu. Böyle daha ne kadar duracaksın? Birazdan ayağın uyuşmaya başlar.
Abi sen anlıyorsun bombalardan. Halledebilir miyiz?
Bu modeli biliyorum, Rus yapımı. Tetik mekanizması basit ama etkisi güçlü. Ya uzman ekip bekleyeceğiz ya da bana bırakacaksın. Karar senin. Gel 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 gel, koy şuraya. Gel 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 gel. Gel gel, koy koy koy. Tamam. Hadi hadi gidin siz. Hadi.
Abi. Abi ne yapacağımı tarif et. Abi sonra sen de çık abi.
Senin yapacağın iş değil bu. Eğilirsen ağırlık azalır. Havaya uçarsın.
Ah. Ah. Abi ikimiz öleceğimize birimiz öldürürüz abi. Abi. Abi.
Ya da ikimiz de sapasağlam çıkarız buradan. Şimdi yavaş yavaş bırak. Bırak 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 bırak. Bırak bırak. Muhakkak patlayacak. Ama geç ateşlerse şansımıza. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur, oynatma. Oynatma. Tamam.
Tamam.
Abi ölürsem Aylin'e onu çok sevdiğimi söyler misin?
Sen ölürsen ben de ölürüm. <clears throat> Sakın oynatma bacağını.
Tamam abi, tamam.
Dur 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 dur.
Hakkını helal et, çıkarıyorum.
Dur dur dur. Dur dur. Dur. Dur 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 dur. Dur dur. Hadi. Yavaş. Yavaş. Dur dur oynatma. Dur çuval getir şuradan çuval. Yavaş. Dur. Hadi. 3 deyince. Tamam hadi. 1, 2, 3.
Hakan!
Aylin, Aylin dur!
Mesut abi!
Dur!
Hakan!
Mesut abi!
İyi misin?
Mesut! Mesut!
İyiyiz yavrum, iyiyiz. İyiyiz Aylin.
Hakan abi. İyi misin abi?
İyisiniz değil mi? Ha? İyisiniz değil mi Hakan?
Ne oldu? Ne oldu ha?
İyiyiz, iyiyiz.